İsmim Hasan Erdem, 1970 Tokat doğumluyum. Büyük dedeler itibariyle şehrin ilmiye sınıfından bir aile. Baba mesleği olarak da ticarette iştigal eden bir ailenin ferdiyiz. Bu tarihi kadim şehrin bir nevi delisi niteliğinde koleksiyonerlik, bu şehrin kültürel varlıkları üzerine de hastalık boyutunda bir koleksiyonerlik ve araştırmacılık var diyelim. Tokat Takkiyeciler Camii, Sulu Sokak mevkiinde. Şehrin eşrafı, üleması, ümerası ve kanaat önderleri burada bir araya geliyor. Kadir Gecesi teravih namazından sonra bir kortej oluşturarak kurra hafızlar, hafızlar ezberden Kur'an-ı Kerim tilavet ederek ellerinde fenerlerle birlikte şehrin aşağı kesimlerine doğru harekete geçiyorlar. Her cami cemaati bu korteji bekliyor ve bu korteje eşlik ediyor. O günü müşahede edenler şunu diyor: akan bir ışık ırmağı gibiydi. Teravihten sabah namazına kadar Kadir Gecesi'ni ibadet ve taatle, zikirle geçiriliyor. Aynı zamanda şehri her türlü manevi, maddi arızalardan, afetlerden, yangından, taundan, depremden yani zelzeleden ve diğer hastalıklardan beli kılmak için, muaf tutmak için şehrin mühürleme geleneği. İsmim Hasan Erdem, 1970 Tokat doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimiz burada geçti. Sonra kısa bir eğitim kurumunda İstanbul'da bulundum. Ve bir askerlik dışında da bu şehri terk etmedik. Sürekli şehrin içerisinde olduk. Büyük dedeler itibariyle şehrin ilmiye sınıfından bir aile. Baba mesleği olarak da ticarette iştigal eden bir ailenin ferdiyiz. Yıllardır bu şehri de, bu tarihi kadim şehrin bir nevi delisi niteliğinde koleksiyonerlik, şehre ait eşyalar, bu şehrin kültürel varlıkları üzerine de hastalık boyutunda bir koleksiyonerlik ve araştırmacılık var diyelim.
Tokat kadim bir şehir bir defa. Yani geriye doğru gittikçe büyüyen bir şehir. Bu büyüklüğü hem kültürel anlamda, hem ticari anlamda, hem sosyal anlamda, her anlamda önemli bir şehir. Osmanlı ve Selçuklu'nun da döneminde en önemli 5 ve 6 şehir içerisinde yer alan bir şehir. Yani biraz daha derinine inmek gerekirse 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi, milat kabul edersek Tokat'ın fethi 1073. Kim fethediyor? Sultan Alparslan'ın ordusunda önemli bir komutan olan Melik Danişment Gazi ki sağ koldan giriyor ve burada da bir devlet ihdas ediyor. Danişment ismi Farsça bir kelime, akademisyen anlamına geliyor. Bilgin insan, akademisyen. Yani üleması ve ümera sınıfının da önemli Büyük Selçuklu Devleti'ne yer alan bir aileye mensup Melik Danişment Gazi. Nereden geliyor? Üst koldan Malatya, Erzincan, Sivas üzerinden bölgenin fethi. Şimdi içerisinde bulunduğumuz yer Sulu Sokak, şehrin en kadim bölgesi. Ama burada yaşam yok normalde. Nereyi fethediyor? Komana Antik Kenti. Gümenek bugünkü ismiyle. Orayı ribata çeviriyor. Bir askeri garnizon yapıyor. Sonra bu bölgeyi keşfediyorlar. Yani Sulu Sokak dediğimiz bölge. Bir atnalı şeklinde, U şeklinde, keskin sarp dağlarla yükselen bir bölge. Ve tam da o yüzyıl insanın arayıp bulamayacağı iskan için bir nokta. Ama ismiyle tezat bir özelliği var. Burada su yok. Şimdi zaten orada başlıyor bunların o münevverlikleri ve yaptıkları icraatlar. Aksu Irmağı'nı yaklaşık 6 kilometre yukarıdan indiriyor. Buraya suyu getiriyor. Suyla birlikte yaşamı başlatıyor. Sonra ne yapıyor? Kalenin hemen öbür tarafında yer alan, dönemindeki ismi Melik Danişment Gazi Camii olarak bilinen 1080 yılına ait vakıf kaydının günümüze ulaştığı ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanların Buhara'daki Degaron Hazara Ulu Cami plan tipinde bir cami inşa ediyor. Anadolu'daki aslında ilk Türk İslam Camii mimarisinin bir örneği ve daha sonra Osmanlı'da o zirve haline gelen Osmanlı'yla müşahhas merkezi plan tipine sahip Sultanahmet Selimiye Süleymaniye'nin de prototipi niteliğinde. Melik Danişment Gazi'nin torunu olan Nizamettin Yağbasan, Yağbasan medreselerini ihdas ediyor. Anadolu'nun ilk Türk İslam üniversiteleri bunlar. Yani şöyle 900 yıllık bu coğrafyadaki varlığımız içerisinde Türk İslam devletlerinin eserlerinin bir arada görülebileceği bir mimarlık tarihi laboratuvarı gibi bu şehir.
Şimdi Tokat, Orta Asya'nın, Horasan'ın, Semerkant'ın, Buhara'nın kültürel kodlarının İpek Yolu bağlantısıyla önemli aktığı bir şehir, kültür merkezi. Şimdi hal böyle olunca Ramazan'da tabii bu şehirde diğer şehirlerdekinin biraz daha farklı ritüelleri, gelenekleriyle yaşandığını geçmişte görüyoruz. Belki bizim en büyük şansımız şuydu, bizim dedelerimiz Osmanlıydı. Yani Osmanlı münevver kesimiyle irtibat kuran son kuşağız biz. Tabii çarşıda olmanın da ayrı bir özelliği var. Büyürken ailenin ticarette iştigal etmesi bakımından. Özellikle Tokat özellikle, bunu da özellikle vurgulamamız lazım. Tokat ikili yaşamın olduğu bir şehir. Mayıs 7'sinde hayat bağlara akıyor. Şehrin etrafında 12 tane bağ semti var. Adeta şehir boşalıyor. Dönemde gelen seyyahlar, ana yazarların ifadesi diyor ki sadece devlet güvenlik güçleri ve idareciler vardı yazın gelenler. Şehir adeta boşalmıştı. Çarşı pazar bile öğleden sonra terk ediliyordu. Herkes bağına, bahçesine gidiyor. Orada devam eden bir yaşam tarzı var. Ve bu Ramazan geleneği de yaz Ramazanları özellikle bu bağ ve bahçelerde devam etmesi bakımından da özel ritüellere haiz geleneklerle karşımıza çıkıyor. Genel kodlar içerisinde iki tane hazırlık yapılan şey var. Bir kışa hazırlık, bir de Ramazan-ı Şerif. İki şeye endeksli yaşanılıyor. Ramazan hazırlıkları. Eğer Ramazan kışa denk geliyorsa yazın mutlaka Ramazan hazırlıkları ona göre yapılıyor. Tabii mevsimindeyse de zaten o an için Ramazan-ı Şerif'in gıda anlamında o iftarlar, sahurlar vesaire Ramazan sofralarının zenginliğini bir arada bulunduran özellikleri karşımızda görüyoruz. Şimdi nedir Ramazan? Çarşı ve pazar başta olmak üzere özellikle hane halkının da kendini tekrar yapılandırdığı, bir manevi iklime giriş içerisinde arındığı, hem fiziksel anlamda hem manevi anlamda bir hazırlık ritüeli var. Yani bu hanelerin, konakların genel bakımı, gıda stoklarının yapılması, çarşı pazarında buna göre kendini şekillendirmeye başladı. Yani onların da gıda stoklarının tekrar çarşı pazarın buna hazırlanması da bir ritüel şeklinde devam ediyor. Aslında şeyler de var tabii, camilerde devam eden vaaz nasihatlarda vesaire, işte Hazreti Resul'ün de duasını içeren İbni Hanbel'den galiba rivayetti. Ey Rabbim bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a eriştir. Artık vaazlarda, vaaz-ı nasihatlarda bunlar bir şekilde bunun habercisi olarak zikredilmeye başlanıyor.
Ramazan bereket ayı, ihtiyaçtan bir tık fazlası alınıyor. Artanı da bereket sayılıyor. Bir evin bir ayda tüketeceği pirinç 10 kiloysa bu onun üstünde bir rakamla alınıyor. 10-15 kilo, 20 kilo oluyor belki. Bundan artan da Ramazan bereketi olarak yıl boyunca evde, ambarlarda yerini alıyor. Yani o günün dünyasından şunu da düşünmek lazım. Bugünkü gibi ulaşım ağları, endüstriyel ürünlerin, gıda ürünlerinin belli bir pazarlama ve sevkiyatı söz konusu değil. Her şey lokal hazırlanıyor. Kış hazırlıkları içerisinde Ramazan içinde mutlaka meyve kuruları, hoşaf dediğimiz, işte kayısılar, erik kuruları, her türlü meyveden meydana gelen hoşaflık malzeme, ürün. Sonra hamur işlerinin, hazır yufkaların vesaire yapılması, çorbalık hamurlar. Bunların hepsi bir hazırlık süreci. Sonra evlerin temizlenmesi. Mesela Ramazan'ın ilk günü bu şehirde sahur gecesi mutlaka mercimekli bulgur pilavı pişer. Ne kadar dağılır, şişerse, yani kendi içerisinde bereketlenirse, sabrının da insanların bir ay boyu bu kadar bol ve geniş olduğunun ifadesi şeklinde tezahür ediyor. Ramazan-ı Şerif'in 15. gecesi sahurda kara baklalı dolma yapılıyor. Onun kabuğu soyulmadan bir adeti tam kazanın ortasına konuyor ve ortasındaki o siyah çizgi bir elif şeklindedir. Lafzayı celal, Allahu Teala'nın lafzı, Allah lafzının da orada tezahürü şeklinde yıl boyu onun zikri devam etsin şeklinde algılanıyor. Kadir Gecesi sahurda bişi dediğimiz hamur işiyle yapılan bir şey var. Hamur ne kadar fazla çoğalır, artarsa yıl boyu bereket o hanede o kadar artıp devam edeceği şeklinde bir ritüel var.
Ramazan-ı Şerif'in girişiyle birlikte şehre ait belli ritüelleri var. Mesela şu, rüyeti hilal, hilalin gözlenmesi. 1980'e kadar bu şehirde müftülüğün jipiyle Alan Köyü dediğimiz ufku en açık olan yer çünkü. Yani gökyüzünün gözlenebileceği rasat bölgesi belki. Çıplak gözle yapılan. Her ne kadar resmi takvim belli olmuş olsa dahi yine bu Osmanlı'dan gelen bir ritüel olarak müftülükten en az bir müftü yardımcısının da ve güvenilir eşraftan da cemaatten de birkaç kişinin bir araya gelerek 3-5 kişinin bir jipe atlayarak Ramazan-ı Şerif'in Şaban'ın son günlerinde hilali gözlemleme. Yani bu bir şey değildi, belki kesin bir ifadesi yoktu ama yine bu gelenek devam ediyor bu şehirde. Mesela Arafa günü, Ramazan-ı Şerif'ten bir gün önce ilkindi ezanıyla birlikte kaleden 3 tane top atılıyor. Neydi bu? Ramazan'ın ilan topu. Yani artık Ramazan-ı Şerif'e giriyoruz. Bu akşam sahur var. Haberiniz olsun. Sahurda da top atılıyor yine kaleden. Ertesi gün iftar topu ki çocukluğumuz iftar topunu beklemekle geçerdi. Yani o da ayrı bir eğlenceydi bu şehre ait hatırlayabildiğimiz. Bu sürekli devam ediyor. Arafa günü de, yani Bayram-ı Şerif'in bir gün öncesi olan Arafa günü de yine ilkindi ezanıyla birlikte 3 tane top atılıyor. Bu da bayramın ilanı. Bu akşam son iftar, yarın bayram. Bir de bunun bayram devamı var. İşte bayram devamında ne oluyor? Bayram namazı ki toplumun birçok etnik yapısı var, unsurları var vesaire. Belki senede 2 bayram namazına giden insan kitlesi vardı. Sadece bayram namazına gidiyordu bu insanlar. En güzel kıyafetlerini giyinip gidiyordu. Bayram namazı olmazsa olmazdı. Bayram namazı kılınıyor. Merkez Camii, Ali Paşa Camii. Bayram namazından çıkarken kaleden top atılıyor. O da şu, evdeki hanımlara haber veriyor. Cemaat dağıldı, bayram sofrası hazırlansın. Yani hatta şu pilavın suyunu ver. Bayram yemekleri de ayrı bir ritüel tabii. Onları da kendi içerisinde zikretmemiz lazım. Bir, mutlaka pehlili pirinç pilavı. Mutlaka bir çorba, yoğurt çorbası, toyga çorbası, toy, düğün çorbası. Tabii mevsimine göre. Yazsa soğuk çorba, kışsa sıcak çorba. Bunun yanında olmazsa olmazı mutlaka etli yaprak sarma, et dolması. Ve mümkünse yine salçalı bir köfte vesaire. Tabii tatlı olmazsa olmazı hane halkı, ev halkı, kadınlar sofrayı hazırlıyor. Camiden çıkan cemaat en küçük çocuğuna varana kadar, 3 yaşında 5 yaşında çocuğa varana kadar eve avdet ettikten sonra toplu birlikte bayram yemeğinin yenilmesi. Aslında bayramın en önemli ritüellerinden biri artık ibadet, taatin zirve yaptığı bir şeyden sonra bir şölen havasında tüm hane halkının bir arada sofraya oturması. Bunlar önemli. Osmanlı döneminde nasıl görüyoruz biz bunu? Osmanlı döneminde cuma namazları mahalle camiinde, beratlı camilerde kılınıyor.
Ama bayram namazı kesinlikle namazgahta kılınıyor. Tokat'ın da namazgahı Gülbahar Hatun Camii'nin önünde yaklaşık yani bugünkü anlamda 50-60 bin metrekareye haiz bir alan. Tüm insanlar oraya gidiyor. Şehir halkı bayram namazı orada eda ediliyor. Sonra ritüel içerisinde bir bayramlaşma ve evlere de. Bu Osmanlı'daki ritüel. Yani 1920'ye kadar, 25'e kadar bu canlı devam ediyor. Teravih namazları tabii çok coşku içerisine geçiyor. Ve kadınların camiyle buluştuğu tek şey Ramazan-ı Şerif aslında. Günlük sosyal hayat içerisinde, o günkü dünyada vakit namazlara gitme şansları yok. Sadece Ramazan-ı Şerif'te teravih ve sabah namazlarına iştirak edebiliyorlar. Ve şehirdeki bu kadim yapı, yani 80'e yakın Osmanlı, Selçuklu, İlhanlı ve Danişmentli dönemine ait camiler var. Her gün bir camide teravih namazı eda ediliyor. Bu arada evlerde mutlaka hatimler indiriliyor. Bir hafız efendi geliyor. 30 Ramazan boyunca hatmi şerif okunuyor ve bu dualanıyor bir mevlütle. Mahalle halkı bir evde birikiyor. Ellerinde mushaf-ı şerifle her gün bu hatmi sürmeye gidiyorlar. Bunlar da bu şehrin Ramazan gelenekleri içerisinde yer alan unsurlardı. Bir de Tokat'ta bu ikili yaşamdan dolayı bağlarda geçen Ramazan ritüelleri var. Bu bağlarda cami yok. Yani bunlar mevsimlik taşınılan mekanlar. Cuma namazında herkes şehre iniyor zaten. Ama Ramazan, yaz Ramazan denk geldiğinde mutlaka teravih ihrat edilecek. Bu defa da bağlarda çoğunluğu varlıklı ailelerin bağ evlerinde, özellikle o havuz başları, köşklerde ihdas ettikleri teravih meclisleri var. Bir hafız efendi ile anlaşılıyor. Hafız efendi 30 Ramazan boyunca o bağda teravih kıldırıyor. Ve bağın etrafındaki diğer bağ sakinleri de yaz akşamı evlerinde fenerlerle bağlardan oraya avdet ediyorlar. Yanan semaverlerin dumanı eşliğinde, okunan kasidelerin, ilahilerin, selatü selamların eşliğinde doğayla iç içe teravih eda ediliyor. Hatta iftar sonrası Vakit girdikten belli bir süre sonra başlayıp ta sahura kadar devam eden teravih meclislerinin olduğunda müşahede etmek nasip oldu. Yani iki rekatta bir selam veriliyor, her selam arasında kasideler okunuyor, çay ikramları oluyor. Biraz daha 10. rekattan sonra meyve ikramı vesaire muhabbetler tekrar teravihe kalkılıyor. Yani böyle komple insanların oruçla birlikte, gündüzki oruçla birlikte geceyi de manevi bir iklimle geçilmesine vesile kılan ritüellere haiz bir şehir. 1960 yılına kadar da Takkeciler Camii, Sulu Sokak mevkiinde şehrin eşrafı, üleması, ümerası ve kanaat önderleri burada bir araya geliyor. Kadir Gecesi teravih namazından sonra bir kortej oluşturarak kurra hafızlar, hafızlar ezberden Kur'an-ı Kerim tilavet ederek diğer camilerden de buraya avdet edip üst camilerden sonra bir kortej eşliğinde ellerinde fenerlerle birlikte şehrin aşağı kesimlerine doğru harekete geçiyorlar. Her cami cemaati bu korteji bekliyor ve bu korteje eşlik ediyor. Bu kortej aynı zamanda selatü selamlar getiriyor. Yol üzerinde de şehrin manevi mimarları, yani din büyükleri, bunların kabri şerifleri başında kısa molaları verilip, dualar edilerek, bir hatim belki irade edilerek Gıj Gıj Baba Tekkesi dediğimiz şehrin tam zirve noktasındaki Evliya Çelebi Seyahatnamesi'ndeki ifadeyle Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin talebesi Hüseyin Gazi'ye aittir demiş olduğu kabri şerife çıkılıyor. Şehrin en yamaç noktası. O günü müşahede edenler şunu diyor: akan bir ışık ırmağı gibiydi. Yani gecenin zifiri karanlığında ellerde kandiller, fenerlerle birlikte akan bir ışık ırmağı gibi. Sonra hemen onun arkasında Abdülmecid-i Şirvani Hazretleri, Şeyh-i Şirvani olarak bildiğimiz, onun kabri şerifi ziyaret ediliyor. Sonra onun çilehanesi ve dergahının bulunduğu bölgeden, çay bölgesinden inilerek bu defa yine kendisi Şirvanlı olan Hoca Behzadi Veli Hazretleri ziyaret ediliyor. Sonra Alp Gazi, sonra İshak-ı Zencani, Kazı Hasan ve buradaki mezarlıklar. En son bu ritüel, bu hatim okumayla birlikte geçen bu ziyaretler tekrar Takkeciler Camii önünde birleşiyor.
Burada bir ritüel, bir dua ile birlikte yazsa sahur orada eda ediliyor. Kışsa evlere dağılıyor. İnsanlar misafirlerini götürüyor. Ve teravihten sabah namazına kadar Kadir Gecesi'ni ibadet ve taatle, zikirle geçiriliyor. Aynı zamanda bu olay ne? Şehri her türlü manevi, maddi arızalardan, afetlerden, yangından, taundan, depremden yani zelzeleden ve diğer hastalıklardan beli kılmak için, muaf tutmak için şehri mühürleme gelene. Bu da bu şehrin Ramazanlarındaki önemli unsurlardan birisi. Şimdi Ramazan-ı Şerif aynı zamanda çocuklar için de çok önemli ritüelleri ve bir eğlence dünyası. Yani ilk oruca başlama, ilk orucun tutulması, tekne orucu dediğimiz çocukları oruca alıştırmanın bir tezahürü şeklinde cereyan eden coğrafyanın birçok yerinde var bu. Öğleye kadar tutuyor veya öğleden sonra tutuyor. Neyse bu bir alıştırma ritüel. Ama Arafa günü kurtlar, kuşlar, börtü, böcek dahi oruç tutar ifadesi ile 3-4 yaşındaki çocuklar bile oruç tutturuluyor. İlk oruçları. Arafa-i Şerif. Ve öğlenden sonra bir bakarsınız sokakta bir çocuk omuzlarda dolanıyor. O çocuk orucunu tuttu. Ya ona da özgüven geliyor. Yani bir şey yapmanın heyecanı ve özgüveniyle birlikte. Mahalle efradı bunu kucaklıyor. İftarlıklar alınıyor, hediyeler alınıyor. Ve onun aslında belki hayatında yaşayabileceği dönüm noktalarından biri olarak da bir ritüel halinde önümüze çıkıyor. Tabii bayram hediyeleri bu arada eşsiz bir özelliğe sahip. Mutlaka hali vakti yerinde olmasa da bayrama girmeden önce bir çorap dahi olsun yeni bir eşya alınması. Adı konulmamış bir gelenekti bu şehirde. Yine şehre ait Ramazan geleneklerinden birisi 15'i günü. Gelinlere gelin çöreği yapılıyor, nohut mayalı. Gelin ve damadın isimlerinin baş harfi yazılıyor, o süsleniyor şekerlerle vesaire, kız evine gönderiliyor. Yine Ramazan'da bayramdan önce bir bohça hazırlanıyor nişanlı veya sözlü gelinlere. Onunla birlikte hane halkını da içeren ciddi bir hediye, eşya, kıyafetlerden oluşan kız evine gönderiliyor.
Ve bayram namazları. Bayram namazları zaten ayrı bir dünya. İlk namaza belki cemaatle gidişinde ilk ritüelleri çocukluk dünyasında. İlk oruç tutmuşsunuz. Artık rüştünü ispat ediyorsun. Ailenle birlikte, babanla birlikte camiye gidiyorsun. Ama şu da hazindi tabii. Her bayram namazında önce çocuk olup arka saflarda yer alan insanın bir sonraki Ramazan-ı Şerif'te veya Kurban-ı Şerif'in bayram namazında bir saf öne geçtiğimizi, ön safların terki diyar ettiğini, alemi cemale göçtüğünü görmek de insanda hüzün oluşturuyor. Aradan 10-20 sene sonra geçtikten sonra bakıyorsunuz ki ikinci, üçüncü safa gelmişsiniz. Ramazan-ı Şerif'in diğer bir ayağı zekat, yardımlaşma, fitre, yoksullara bakma. Bu da bu Ramazan'ın bereketi içerisinde. Çarşı pazardan biliyorum, Ramazan içerisinde mal envanteri yapan esnaflarla karşılaşırdık. Sebebi hikmeti malını tespit ediyor ve onun zekatını vermek için. Evde gelinlerin kolundan bilezikler getirilir, kuyumcularda tartılır. Onların hesaplaması yapılır. Hesap kitap bilmeyen müftü efendiye danışır veya o mahallede ülema, ümara sayılan birisinden onun miktarı açığa çıkartılır ve ona göre de zekat mutlaka verilir. Son yıllarda 90'lı yıllarla birlikte artık biraz da sosyal belediyecilik vesaire birlikte belediyelerin de Ramazanlarda aktiviteler yaptığını görmeye başladık. Ama bunların hiçbiri özelini, orijinalini şey yapmayan suni çözümler olarak gördük. Ve ne yazık ki birçoğu da artık insanları camiden, cemaatten, teravihten uzaklaştıran şenlikler şeklinde karşımıza çıktı.